Cümleten selamünaleyküm. Eko Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ankara'nın otomobil fuarı Anfa fuar alanındayız. Burası Altınpark. Altındağ'a bağlı. Altındağ ilçesine bağlı. Altınpark içerisinde bulunan Anfa fuar alanı. Burada bugün oto fuarında klasik arabalar, hatta limuzinler ve hatta ne var biliyor musunuz? Togg var, Togg. Türk aslanımız var. İnşallah hepsini göstereceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, giriş kişi başı yetişkinler 50 lira, çocuklara ücretsiz. Şimdi içeriye girdiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle arabalar var, çok güzel ama arkadaşlar tabii hiçbirine bakmadan önce şimdi hiçbir arabayı göstermeden tabii ki nereye gideceğimiz belli. Nereye gideceğimiz belli. Şimdi bakalım. Maşallah maşallah. Allah alanlara kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Gerçekten işte arkadaşlar hani bir aslan ya. Yani bunun bir şeyi yok. Tarifi yok arkadaşlar. Yıllarca bekledik. Yani bu tarihimiz boyunca beklediğimiz bir andı. Cumhuriyet tarihinde en büyük girişimlerinden bir tanesi oldu. Gördüğünüz gibi. Gerçekten maşallah diyorum. Togg. Altındağ yazdığına göre herhalde bu Altındağ Belediyesi'ne ait olan olabilir. Plakası yok ama benim tahminim Altındağ Belediyesi'ne ait olan araç bu. Maşallah çok güzel. Harika yani detaylar falan harika düşünülmüş. Acayip güzel. Zaten burada işte gördüğünüz gibi bir milliyetçi ülkücü bir bıyık var. Görüyorsunuz maşallah. Hadi devam edelim. Evet, BMW'den Mazda'ya. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar hani klasik otomobil, yeni otomobiller, farklı konseptler, her türlü araçlar var. Gördüğünüz gibi bakın Mercedes 4 vites otomatik bakın arkadaşlar. Her yerde göremezsiniz bunlar. 70 model klasiklerde bugün V111 olması lazım bu araç. Bakın bakın bakın. Daha yan tarafta neler var neler var. Mercedes V121 58 model. Evet. Gördüğünüz gibi burası Mercedes. Yani sadece mesela klasik arabalar değil, yeni araçlar, işte yarış araçlar. Hatta bakın ne görüyorum yani böyle bir şey. <laughs> Yani çok şaşırdım şu anda. Bir tane Tofaş Şahin var. Tofaş Şahin var. Gördüğünüz gibi. Bu tarafa geçtiğimizde yine bir Mercedes. Mercedes. Bu tarafta bakın E30 olması lazım şu kırmızı araç. Arkadaşlar zaten bilenler yazsın yorumlara. Ben çoğu arabanın hatta ne olduğunu bilmiyorum. Bakın Ferrari var, Coupe var. Mini Cooper. Şurada çok büyük bir tane araba gördüm. Şu aslında BMW'yi çok merak ettim ama ona bakmadan önce şuna bir geçeyim. Toyota. Evet, harika. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda ön kabutun yüksekliği 1.80 falan düşünün yani kabutun yüksekliği. Evet, burada bir Ego otobüsü görüyoruz. Yani arkadaşlar Ego otobüsünden tutun <laughs> yarış arabalarına kadar hepsinin olduğu çok harika bir fuar olmuş. Land Rover, Dodge, bakın Dodge, Dodge. Oo, bak bunun bu kasayı ilk defa görüyorum. Dodge'un bu kasasını ilk defa görüyorum. Harika. Bunlar muhtemelen modeli yazmıyor ama hani savaşta falan kullanılan araçlardan birkaçtır diyorum böyle. Yani 40'lı 50'li modellerdedir diye tahmin ediyorum. Burada ATV tarzı böyle araçlar tabi gördüğünüz gibi. Gorax diyor.
Bunların tabii birçoğu da girişim araçları falan da var arkadaşlar. Burada girişim araçları da var. Mesela Türk yapımı olanlar var. Evet, Citroen Ami. Gördüğünüz gibi. Bir ara çok trend olmuştu Citroen Ami. Amy diyenler var. Ami diyenler var. Tam olarak net ismini de okunuşunu bilmiyorum ama. Evet, burada Subaru gördüğünüz gibi. BMW görüyorsunuz. Maşallah. Araba zaten bu bir gemi. Evet, bir gemiyi çekiyoruz şu anda. Ateş ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ateş ediyor. Evet, bir gemi. Evet. Birçok yeri göstermeye çalışıyorum. Tabii çoğu aracın markasını, modelini bile bilmediğim araçlar var. Şurası herhalde Vosvos mu? Diyeceğim. Evet, bu muhtemelen Golf 1 kasa olması lazım. Golf 1 ya da 2. Emin olanlar yazarsa sevinirim. Golf 1 ya da 2 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mercedes, Chevrolet. İşte arkadaşlar bu otomobil çoğu şeye giden filmlere konu olmuş bir otomobil. Eski taksi arabalarından muhtemelen 58 Chevrolet dedikleri bu olsa gerek. Evet. Mercedes. Zaten hep bildiğimiz arabalar arkadaşlar söylüyoruz ya. Diğerlerinin çoğunun ismini bile bilmiyoruz. Şu Lancer olması lazım. Şu BMW, Mercedes. Tabii yeni araçlar falan da var. Dediğim gibi arkadaşlar sadece klasik klasik değil. Yeni araçlar var. Böyle Türkiye'de nam salmış arabalar var. E30 kasalar. İşte Tofaş Şahin'i bile gördük yani. Hani ben gerçekten şaşırdım. Tofaş Şahin'in olabileceğini düşünmüyordum işin gerçeği. Evet, işte görüyorsunuz. Yani herkesin hayalinde olan bazı araçlar var arkadaşlar. Tabii ki birçoğu herkesin hayali de. Hani hakikaten böyle lan bu gemi gibi lan bir tane şöyle bir şeyimiz olsa dediğimiz birçok araç var. Evet, gördüğünüz gibi maşallah. Çok güzel harika araçlar. Sadece arkadaşlar böyle koruma araçları falan olarak görebileceğiniz araçlardan bir tanesi. Camaro. Gördüğünüz gibi ilk çektiğimiz, ilk geldiğimiz yerdeki Camaro. Tabii bu arada arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi bakın Togg'umuz varken hemen üst kata da çıkabiliyoruz. Üst katta bakalım bizi neler bekliyor. Direkt arkadaşlar sağ taraftan başlayalım. Türkiye'de klasikleşen araçlardan bir tanesi Beetle. Tosbağa diyenler var, kaplumbağa diyenler var. Yani birçok şeyde nam salmış. Bu muhtemelen tahminim 64 veya 67 model mi bu? Ha, 74 pardon, şurada yazıyormuş 74 model ama bunlar bir de 60 serileri var. Onlar çok ünlü. Yani onlar bulmak çok zor. Onlar çok daha değerli diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam eğer 60'lı modelleri. Ama bunlar da tabii ki çok güzel klasik otomobiller arasında. Gördüğünüz gibi burada bakın Volkswagen'de Beetle'lar.
Yakıyor ya maşallah. Zaten bu renk son 2-3 yılın bir trendi. Nova grisi. Nova grilerini zaten artırmışlar. Tabi bunların da kendince aralarında değişkenlik gösteren renkleri var ama Nova grileri belli ediyor kendini. Bir de maşallah yani çok tertemiz yapmışlar falan. Çok güzel görünüyorlar hepsi de. Harika duruyorlar. Vallahi kim yapmışsa ellerine kollarına sağlık. Harika gözüküyorlar. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Evet. Bazen böyle yollarda falan görürsünüz böyle Volkswagen şeyleri, tayfa böyle kendi grupları falan var. Mesela bu T1 mi T2 mi? Bakın arkadaşlar tam bilmiyorum. Mesela Transporter'ın T1 mi T2 mi falan bilmiyorum ama mesela bu da 60-70'li modellerde falan bir şey olmalı. Belki 967, belki plakadan da belki 67 model olabilir. Yani az buçuk arkadaşlar bazı şeyler biliyoruz ama net olarak böyle fancısı, klapçısı olmadığımız için çok emin olamıyorum. O yüzden net bilgi vermek istemiyorum ama bilenler kesinlikle yazsın. Yani bunlar harika arabalar. Şimdi bunları alıyorlar. Arka tarafını karavan yapıp kullanıyorlar mesela. Bakın. Bakın bir tane abimiz ne yapmış. Görüyor musunuz? <laughs> Acayip güzel bir şey olmuş. Bir tarafın yani motor kısmını kesmiş. Buraya kendisi römork olarak bağlamış. Bakın işte T1 T2 kasalar bu kasalar. Bir de harika yani şimdi bunlar acayip şey oldu, rövanşlı oldu. İçini VIP yapanlar var. Sırf bu haliyle alıp işte motorunu falan güçlendirip binenler var. Yani gerçekten araçlarda harika ya. Çok güzel duruyor. 66 herhalde 66 model mi acaba? Ya bunlarda mesela şeyler var. İşte lambalarından anlayanlar var. Kenar bloklardan işte kenarlardan anlayanlar var. Yani bu şekilde mesela şey, aynalardan anlayanlar var. Anlayanlar kesinlikle yazsın arkadaşlar. Ben dediğim gibi net bilmiyorum. Ama arkadaşlarımda falan tabii bunların fanları olanlar falan var elbet. Bakın Mercedes'in mesela benim en çok sevdiğim kasalardan bir tanesi. Bu 230E ama mesela bunun E200'ü falan. Ya tabii bu araba da harika bir araba. Mesela bu arabanın otomatiğini al, temizini bul, ömürlük bin. Arkana yaslan bin. Benim en çok sevdiğim kasalardan bir tanesi mesela bu araba. Özellikle böyle hani 90'lı modeller var ya, böyle 85-95 arasındaki modeller. O araçlar acayip güzel. Tabii böyle araçların temizini bulmak çok zor. Temizini buldun muydu zaten klasik grubuna girdiği için de ona göre para istiyorlar. Evet görüyorsunuz. Yani gemi gibi arabalar var arkadaşlar. Hatta şöyle sağ tarafı da çekeyim. Bakın bir dönemin yani böyle Türk filmlerinde falan da böyle klasikleşmiş araçları falan var yani. Bakın şu araç mesela ben en son bunu hangi filmde gördüm hatırlamıyorum ama bir polis arabası falan olması lazım. Ya da kovalanan araba mıydı? <laughs> Cüneyt Arkın'da bile görmüş olabilirim. Ama harika bir dizayn olmuş. Hani kesinlikle gelip incelemenizi tavsiye ederim. Burası 8, 9, 10 ve 11 Haziran'da açık. Yani yarın son gün diyebiliyorum. Ben bana göre yarın diyorum. Cumartesi günü geldiğim için. Pazar günü son gün. Ya acayip güzel olmuş ya. Yani şu arabaya bakar mısınız ya? Yani şu araba yolda görsek aa lan bu ne gemi gibi falan deriz. Yani herkesin hayali olan bazı şeyler var ama tabii ulaşamayacağımız da bazı şeyler var. Artık yani şimdi şu araçlara gerçekten ulaşılmıyor yani. Hani olanlar zaten adamlar almışlar, yapmışlar, düzenlemişler, restorasyonunu yapmışlar, aksesuarını eklemişler. Artık yani bu saatten sonra bu araçlara yetişemeyiz yani ulaşamayız ama tabii ki bir hayal, bir güzel bir şey olarak kalır içimizde.
Harika araçlar var. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız ya? Ya yakıyor ya. Yani adam bir de otomatik yapmış abi. Şu arabaya bakar mısın ya? Yani bakar mısınız? Böyle mi? Tamam. Tamam. Bakar mısınız ya? Görüyorsunuz değil mi? Harika, bakın Chevrolet. Yani şu arabayı nasıl tarif edeceksin ya? Yani o zamanlar kullanan insanlar tabii deyin ki ya o günlerde kullanan insanlar çok mu kıymetini bilmiştir? Bence hayır. Yani şu anda birçok araba nasıl kullanılıyorsa o günlerde de öyleydi. Ama tabii şimdi günümüzde bu tip araçları bulamadığımız, göremediğimiz için bizler şu anda bir şey yapıyoruz. Böyle hayalimiz diyoruz, güzel diyoruz. Yani ancak bunları söylemekle yetinebiliyoruz. Çünkü şu an şu tarihlerde nasıl kullanılıyorsa o tarihlerde de öyleydi. Belki bundan bir 50 yıl, 60 yıl, 100 yıl sonra da şu anki arabalarımıza diyecekler. Aa bu neymiş falan, böyle araba mı olur, işte dizel yakıt mı olur? Hiç mazotlu araba mı çalışırmış falan diye. Belki de söyleyecekler. Yani harika araçlar. Artık bir şey diyemiyorum. Yani birçoğu hayal. Mesela ben şundan bir tane kapımın önünde dursun isterdim yani mesela. Nasip kısmet. Allah büyük, olur mu olur, belli mi olur? Bakın böyle. Çok güzel konsept, çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Yani ben son söyleyeyim. Gelip gezmeniz gereken, görmeniz gereken bir yer. İki katında doldurmuşlar. Hatta dışarıda da ilk çektiğimiz videolarda dışarıda da vardı araçlar. Birkaç tane de dışarıya limuzin falan koymuşlardı. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? O limuzinle videomuzu kapatalım inşallah şimdi. Dolaşalım. Limuzinle de videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, yayınımızın artık sonuna geldik. Bakın burada bir tane Efe Klasik diye adlandırdıkları limuzin var. Şurada arkadaşlar Hacı Murat mı oluyor bu? <laughs> 131 mi? 131. Yan tarafta da yine 131'in station wagonu mu varmış? Vallahi bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu ilk defa görüyorum. Yani belki diyeceksiniz ki ya her şeyi ilk defa görüyorum ama station wagonunu evet ilk defa görüyorum. Gördüğünüz gibi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Eko Dünyası kanalından, Ankara'dan herkese selamlar, saygılar. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Unutmayın işte ya. Ne diyelim artık.